Selamünaleyküm dostlar. Son zamanlarda sosyal medyada benim Deccali olarak adlandırdığım kişiler sık sık takipçilerini Mehdi sosyal medya kullanır mı şeklinde şartlandırıyorlar. Ama tabii adres göstermiyorlar. Genel üzerinden konuşuyorlar. Şu anda sosyal medyada çok fazla Mehdi var diyorlar. Tek olarak göstermiyor çünkü gösterirse ilgi oluşur, merak edilir. Tabii böylelikle ne yapıyor? Tıpkı o sahte Mehdiler gibi geçen videolarda söylemiştim. İnsanlar bakıyorlar, bu Mehdi'yim diyor, bu Mehdi'yim diyor. Üçüncüsünde dinlemeye gerek duymuyorlar. Kale alınmaz bir şey haline geliyor. Böylelikle neyi engellemiş oluyorlar? Mehdi'nin vereceği haberi. Çünkü Mehdi öyle bir haber verecek ki milletin hayatının, insanlığın hayatının hatta tehlikede olduğunun haberini verecek. Elbette ki ondan insanları mümkün olduğunca uzak tutmaya gayret ediyorlar ki zaten bütün oyun sizin bu haberi almamanız üzerine kurgulu. Kaldı ki ben sosyal medyadan ben Mehdi'yim, beni tanıyın, alkışlayın diye bir gaye içinde değilim. Bu bir zaruret, mecbur kaldığım için sosyal medyadan bunu size aktarıyorum, anlatıyorum. Haklı olarak o zaman Mehdi'yim demeseydin de anlatsaydın diye düşünebilirsiniz. O zaman da insanların zihninde şöyle oluşuyor ki zaten ben ilk 4 ay kadar öyle yapmıştım. Yani sen bunu söylüyorsun, böyle bir haber veriyorsun da titrin ne? Kim olarak bunu söylüyorsun gibi bir ön yargı da öyle oluşuyor. Yani verdiğin haberin büyüklüğüne göre halkın içinden birisi olarak bu haberi sana yakıştıramıyorlar. Mehdi'nin de sen de zaten deli olduğunu düşünülüyor ama orada ben bir ilham da almıştım Rabbimizden. Söylemem gerektiğiyle ilgili. Bundan sonraki videoda onlardan da bahsederim size. Şimdi ben size neler dediklerini göstereyim arkadaşlar. Sonrasında siz olsaydınız ne yapardınız? Biraz oraya girelim. Hem bilgileri de biraz tazelemiş olalım.
Devamlı söylüyorum, bakın uyarıyorum Allah rızası için. Yani Hazreti Mehdi'nin sosyal medyada işi yok. Yok ya. YouTube'da işi yok. Instagram'da işi yok. Hazreti Mehdi'nin Facebook'ta işi yok. Hazreti Mehdi'nin hiçbir şekilde internetle işi yok kardeşlerim ya.
Hepsinin YouTube sayfası var. Hepsinin Facebook sayfası var. Arkadaşım nasıl Mehdi'siniz siz ya? Sen oturmuşsun YouTube'da Mehdicilik oynuyorsun. Ya Mehdi Aleyhisselam'ın YouTube'da ne işi var ya? Mehdi Aleyhisselam'ın YouTube'da ne işi var? Madem Mehdi Aleyhisselam son Resul diyorlar bize. Son Resul, son elçi yani. Allah Celle Celaluhu haşa ve kella son elçisiymiş.
Mehdi'nin sosyal medyada ne işi var? Oraya geliriz ama bakınız arkadaşlar, biraz evvel Mehdi'nin sosyal medyada ne işi var? Bir de Resulmüş vesaire bir şeyler söyleyen arkadaş 297 bin tane abonesi var. 297 bin kişi takip ediyor onu. Hani Cin suresi 27'yi bilmese tamam ama o zaten özenle saklandı. Ali İmran 81'in Mehdi ile ilgili olduğunu bilmeyen yoktur yani. Bu konularla biraz ilgilenen herkes Ali İmran 81'in Mehdi'den bahsettiğini bilir. İşte bakın, hani Allah peygamberlerden andolsun size kitap ve hikmetten verip sonra size beraberinizdekini doğrulayan bir Resul elçi geldiğinde. Resul elçi. Böyle geçiyor. Ki zaten Resul Arapça elçi anlamındadır. Çoğu kimse Resulü kitap gönderilmiş peygamber olarak biliyor. Oysa ki değil. Kitap gönderilmiş peygamber nebidir. Resul bütün elçiler için kullanılan genel ifadedir. Ama kitap verilenler nebi olarak, derecesi yüksek peygamber olarak geçer. Yani Mehdi ve Resul tanımı Kur'an'a göre doğrudur.
Bu kişide eleştirdiğim taraf aslında Mehdi'nin Resul olduğunu neden bilmiyorsun değil. Resul'ün kitap verilen peygamberler olduğu bildiği yanlışından dolayı bu eleştiriyi yapıyorum. Oysa ki o nebidir. Başka bir deyişle bunu bile bilmiyorsa 297 bin takipçi İslam açısından gerçekten çok sakıncalı. Bunların sosyal medyada olmaması lazım. Çünkü din öğreteceğim diye geliyorlar. Daha Resul ile Nebi arasındaki farkı bilmiyorlar. Bu çok büyük bir hata. Yani herhangi bir insan bilmiyorsa sorun olmaz ama ben binlerce insana hitap edeceğim diye geliyorsan insanların karşısına bunu bilmeyince sıkıntı olur. Mehdi'nin sosyal medyada ne iş olduğuna gelelim dostlar. Google'a narksite.com yazarsınız. Siz de bunu herkes yapabilir. Site geldi gözünüzün önüne. Buraya viral yazıyorsunuz. Bu sayfada açıldı. İkinci makale. Bunu dünyada bir tek biz biliyoruz. Mehdi ilim olarak verilen konu da bu site. Çünkü iblis elektrik ve akım içinde dolaşabiliyor ve siteyi dışarı o yansıtıyor. Teferruatı 6. videoda var. Bunlar da site içinden göz sembolleri, o meşhur bahsedilen Deccal'in tek gözü var ya.
Tek biz biliyoruz.
Ve bu sitenin içinde dostlar, insanlık tarihinde en baştan bu yana meğer bu site iblisin insanlığa ettiği zulmü Siyonist ortaklarıyla beraber arşivlediği yer olarak şu anda bizimle dalga geçtiği bir mecraymış.
İşte o konuda
Rabbimizden bize bunun ilmi gelmiş oldu. Ve şu anda burada tüm dünyanın dengesini değiştirecek bütün argümanlar bulunuyor. Bu site asırlardır dünyayı yöneten, dünyadaki tüm merkez bankalarının sahibi Rothschild'le birleşiyor. Sembolik bağlarıyla birleşiyor, ortak kapak yayınlamışlar birleşiyor, göz sembolleriyle birleşiyor. Yani bu demektir ki Rothschild virüsü üretti, insanlığın üstüne saldı. İblisi tutuklayamayacağınıza göre Rothschild'in de çökmesi demek, yani Siyonizmin çökmesi demektir bu. Dünyaya huzur gelmesi demektir. Gözünüzde görüyorsunuz, taşlı virüs 9 Eylül 2016'da burada konuşulmuş. Hatta o ikinci makale viral olanı iki tane daha geçtiğinizde karşınızda virüsün infected, enfekte ettik anlamına geleni çıkıyor. Bu da Ekim 2019. Virüs ortaya çıkmadan bir ay evvel. Ayan beyan bu sitede bunlar konuşulmuş, tasarlanmış. Bu gerçek bir belgedir. Ama asıl özelliği, bu bilgi sadece Covid-19'un Rothschild'in ürettiğinin haberi değil. Niteliği itibariyle arkadaşlar bu bir cinayet ihbarı. Çünkü Covid-19'da ölmedi o insanlar. Biyolojik saldırıyla öldürüldü. Yani bizim ülkemizden de dünyadan da. Ülkemizden 85 bin bizim vatandaşımız, bizim özümüz. Dünyadan 5 milyon insan biyolojik saldırıyla öldürüldü. Gerçeği budur yani, öldürüldüler. Cinayete kurban gittiler. Sosyal medya meselesine gelelim. Hal böyle olduğundan elbette ki bu virüsü kendi laboratuvarlarında üretip de insanlığı katletmek üzere bu saldırıyı yapan Rothschild'in yargılanması haber olması gerekir. Ve ben bu videoyu seyreden herkesten sorumlu davranmasını, bir konuyu teyit etmesi için, çünkü birazdan size başka şeyler söylediğimde eğer şimdi söyleyeceğimi teyit ederseniz diğer söyleyeceklerimin de sağlamasını yapmış olursunuz.
Gördüğünüz narsist.com'a gir, viral yaz, karşınıza bu çıkıyor.
Bugünkü ve yarın bütün haber.
Yarın tüm televizyon kanallarına hepsinin siteleri var. Orada mail adresleri de var. Kısaca izahatını yapın. Bunu haber yapın ki bu katiller yeni virüsler üretip yeni insanlar öldürmesin şeklinde gönderin. Bu videoyu lütfen izleyen herkes bunu denesin. Bizim ülkemizden 85 bin insanı öldürmüş. Haber yapmaları gerekir, öyle değil mi? Siz de denediğinizde görmüş olacaksınız ki bu konuyu haber yapmayacaklar. Haber kanalları yapmıyorlarsa yapmasınlar diye düşünerek CİMER'e gönderin. Bir de bakacaksınız ki siyasetçiler bahsetmeyecek. Merak etmeyin, içlerinde milli olanlar var. Ama onları da milli olmayanlar bastırıyor. Çünkü onları kendilerinden sanıyorlar. Biz bu süreçte neler fark ettik neler. Doğal olarak o millilerin de bu haberden haberi olmayacağı için diğerleri onları baskıladığına göre siyasetçiler de bahsetmeyecek. Sosyal medyada dönüp dolaşan o ünlü gazeteci, yazar, fenomenlerin hepsine de gönderin, onlar da yüz çevirecek. İnanması zor, nasıl olur diyebilirsiniz ama ben ve arkadaşlarım şunu anladık. Meğer o medya dünyası bir mahalleymiş. Yani o mahallede onlardan olmayanı oturtmazlar, oturtmuyorlarmış. Çıkan sonuç bize bunu gösterdi. Çünkü hepsinin aynı tavrı göstermesi birbirine bağlı olduklarını gösterdi. İçinde hükümetten yana olan var, akraba olanlar var, o var, bu var. Onların içinde de aynı FETÖ gibi meğer maskeli yüzlü iş adamları. Biz onları zannediyoruz ki Türk milli, özellikle hükümet tabanının izlediği TV kanalları var. Hiç zannetmeyin bizdenler. Hiçbirisi bizden değil. İşte bu yüzden zaten sık sık söylüyorum. 100 yıl önceden hazırlanmaya başlamışlar bu sona. Mehdi Deccal Savaşı da tam da bu noktada başlıyor aslında. Deccal yalan, riya, sahtekarlık anlamına gelen Arapça bir kelime. Mehdi doğru yolu gösteren, doğruyu söyleyen. Kelime anlamları bu olduğu halde toplum bu konuyu tek gözlü yaratık veya bir insan olağanüstü güçleri olan, yine olağanüstü güçleri olan, İslam'a tamamen aykırı olmasına rağmen bir kahraman gökten ordularıyla inen vesaire. Hiç şüpheniz olmasın ki ben devamlı anlatıyorum. Videolarda da var. Hepsinin de ispatları, kanıtları, delilleri var. Bilindik Mehdi hikayesinin tamamı onlar hedefine ulaşsın, Mehdi tanınmasın diyeydi. Çünkü kurgu da bunu gerektiriyordu. Gerek sizlerin içinden geçeceğini sınav açısından, gerekse Allah'ın Mehdi üstündeki himayesi açısından. Mehdi bahsinin geçtiği Cin suresi 26-27'de o gaybı bilendir, kıyamet saati ile ilgili zahirini kimseye açmaz. Ancak açmayı dilediği bir Resul bunun dışındadır. Onu açıp zahir ettiği için onun önüne ve arkasına gözetleyiciler koyar. İşte Mehdi ile ilgili Rabbimizin himayesinin geçtiği konu burada. Bu ayetleri de Efendimiz'e söylüyor. Yani sana da açmadım. Açacağım, açmayı dilediğim birisi daha var. O Mehdi'dir. İşte bu yüzden yani Mehdi Allah himaye ettiği için geriye onlar için Mehdi'nin tanınmaması, toplumun bu konuyu kesinlikle anlamayacağı şekilde bu konunun anlatılması, dizayn edilmesi ve günü geldiğinde de videonun başında bahsettiğim gibi deccali olarak söylediğim o tayfa medya ekibinin tamamı manipülatörler bu konudan sizi uzak tutmak için suni gündemler oluşturmadan tutun da Mehdi'nin sosyal medyada ne işi var diye hasbelkader görenlerin kafasını çevirmesi için algı yönetimine kadar hepsi ama hepsi onların hedefini tutturabilmeleri, onların hedefine ulaşmaları için. Ve bu hedef insanlık tarihinin en büyük katliamı için hazırlandı. İşte tehlike de bu makalenin altında.
Altındaki konuşmalarda burada göreceksiniz şimdi. Bakınız 9 Eylül 2016. Güçlü serumu ile yüklü bir dizi iğne kesinlikle ileri tıptır. Evet, her hayatta kalma ve bu siteyi bulma ile aşılanıyoruz diye alaycı bir ifade var. Ve devamı var elbette. Onları da kare aldığım bölümlerden size göstereyim. Az evvel gördüğünüz bu diyalogtu. Güçlü aşıyı da unutmayalım. Evet, her hayatta kalma diye. Sayfada yukarı kısımda 4 sene sonra birbirlerine bu konuyu hatırlatıyorlar. Bakın tarih 19 Mayıs 2020. Covid-19 çıkmış ama daha aşı falan gündemde yok. Kulelerinizi de yakmaya çalışmamalarına dikkat edin. Onları bulamazsınız, onları yakamazsınız diye bir şeyden bahsediyor. Buradaki kuleler olarak geçen Elon Musk uyduları. Nereden biliyorsun derseniz onları bulamazsınız, onları yakamazsınız derken uzayda olduğu için bunu söylüyor ve makalenin satır aralarındaki cümleler dostlar. Etkinleştirilmeyi bekler, Wi-Fi'nize bağlanır, ruhunuzun etrafına zehirli dallarımızı sararız, ruhunuz yükselirken gözyaşı getirir. Bir cümleyi buraya koymayı unutmuşum, orada da kalbinizde birleşir yazıyordu. Kalbinizde birleşir, ruhunuz yükselirken gözyaşı getirir. Kalp krizini kastediyor. Tabii ki bu kadarı yetmez. Elon Musk'ın bizzatihi de adının geçtiği bir diyalog var, görüyorsunuz. Elon Musk bizden biri mi? Elon bize ait diyor. Bunlar da diğer imalar: uydu, balon, balonun iğneyle patlaması ve spike proteini. Elma nesli zaten Adem neslini kastediyor. Spikes. Aşı derinin altında bir balon olarak duruyor. Uydularla hava sıcaklığını değiştirebiliyorlar ve hava sıcaklığı değiştiğinde aşıyla deri altında bekleyen o zar yırtılıyor ve madde salınım yapmaya başlıyor. Vücut maddeyi yabancılıyor ve hızlıca spike protein üretmeye başlıyor. İşte buradaki bıçaklardan kastı damarın tıkanması ve akabinde kalp krizi. Makalenin satır aralarında geçen etkinleştirilmeyi bekler baştaki cümle hava sıcaklığını değiştirmekle beraber vücut ısısını değiştirmeyi sağlamaları, böylelikle aşı olanları kalp kriziyle baş başa bırakmakla ilgili insanlığa kurdukları komplo ve bunu denediler. Daha önce emsali görülmemiş Çin'de yaşanan bu olay, hava sıcaklığının değişmesiyle 21 sporcunun ölmesi, Kanada'da bir günde 808 kişinin ölmesi aslında bu denemelerdi. Tabii ki ben bu konunun merkezinde olduğum için bunu biliyorum. Ama dünya bunu fark etmedi. Yoksa hava sıcaklığı değişti diye. İnsanlar neden ölsün ki? Daha önce olmamış şeyler. Ve bu olayın, Çin'deki bu olayın site içinde makaleler arasında şifreli bir dille anlatımı da var. Gibi. Tıpkı ani hava değişimiyle hayatını kaybeden Çinli maratoncular gibi sözde kız arkadaşıyla gittiği tatilde kız arkadaşının ormanda koşu yaparken başına geleni anlatıyor. Vücut sıcaklığının düştüğünü, hipoterminin başladığını ve bunun da kafasının karışmasına neden olduğunu açıkladı. Yolu terk etti ve ormanlık alana gitti. Karen ertesi sabah polis tarafından bulundu ancak şortu açık, bir antrenman ayakkabısı üzerinde, diğeri vücudundan 200 metre uzakta bulundu. Tıpkı Çinli sporcular gibi. Antrenman ayakkabısı, şort, ormanlık alan, koşu ve şurası önemli. Bahsettiği kişinin adı Karen. Ve bakın Elon Musk kendisini 2021 yılında Twitter'da attığı bir tweette Twitter'ın Space Karen'i ilan etmiş. Buradan bu işi bilen kendi aralarındaki arkadaşlarına aslında caka satıyor. Yaptıkları bu katliamda kendi aralarında kikirdiyorlar, gülüyorlar. Çünkü onlar kendilerini yeryüzünün tanrıları olarak addediyorlar. İşte Rabbimiz onun için bize onların bütün sırlarını verdi ki onları yerle bir edelim diye.
Bu görev bize Allah'ın emridir. Allah'a karşı savaş açanlara karşı, benim istediğim yaşar, benim istediğim ölür diyenlere karşı Rabbimizin bizi görevlendirmesidir. Her Rabbimiz bunu kendisi ol der olur, yerle bir eder. Rabbimiz bizim elimizle onları cezalandırmak istiyor. Kanada'daki olayla ilgili de kendi aralarında bir diyalog var. Star'ı paylaştığınız için teşekkür ederiz. Senin için korkularınla yüzleş. Gerginim ama dört gözle bekliyorum demiş. Kanada domuz pastırması, çatalınıza domuz eti koyun. Yani dirgeniniz. Pastırma sıcakta pişer biliyorsunuz. Kanada'da aşırı sıcaklardan ölenlerin sayısı 808 olarak güncellendi. Buradaki tarih sizi aldatmasın. Onlar yapacağı her icraatı önceden konuşmuşlar. Son zamanlarda yaşadığımız her şey sitenin içinde şifreli bir şekilde yazılmış, konuşulmuş, diyalog halinde kendi aralarında görüşülmüş. Site içinde bir makaleden bir satır: toksit dolaşıklığımızın tek gerçek kopuşu senin ölmendir. Toksit derken zehri kastediyor. Ama bu daha önemli. Sözde Star Wars filmlerinden bahsediyor. Bu makalede özellikle ölüm yıldızı olan kitle imha makinesidir. Ölüm yıldızı Starlink uydusunu kastediyor. Korkunç sonucunun farkına vardığında kaçmaya çalışırlar ama artık çok geçtir. Ölüm yıldızının çekici ışınına yakalandı ve yavaş yavaş bekleyen ölüm yıldızına doğru sürüklendiler. İnsanlığa, bizlere söylüyorlar. Bakınız 2021 yılındaki The Economist kapakları. Ölüm saçan iğneler, insana dönük Wi-Fi silahı da yine aslında bunun imasıdır. Bunlarla da eğleniyorlar. Vücut ısısı değiştiğinde kalp krizi geçirdiğine dair önemli kanıtlardan bir tanesi de son dönemde sporcuların sık sık kalp krizi geçirmesidir. Çok fazla futbolcu kalp krizi geçirdi. Tabi diğer spor dallarından da var. Ben bir kısmını gösteriyorum ama daha önce bu kadar yoktu. Bir facianın eşiğindeyiz. Hem biz hem insanlık. Bunlar da siteden başka diyaloglar. WHO dediği Dünya Sağlık Örgütü kendi mirasını inşa etme armağanını kutlamak, mantığını kitlelere ulaştırmak. Kitle kitle yok etmekten aslında üstü kapalı bahsediyor burada. Yeni bir dünya düzeni için Tudor'a oy verin. Onlar dünya nüfusunu 500 milyona düşürmek istiyor. İblisin kendisini tanrı ilan ettiği yeni bir dünya düzeni kurmak istiyorlar. Son kalp durmasından sonra bu kaçınılmazdı. Gülmüş, sadece son yakın eklemeniz yeterliydi.
Gerçekliği gördük.
Bu gerçeklikleri gördükten sonra hala bunu komplo teorisi olarak düşünmeye çalışan insanlar var. Özellikle akparti tabanı bunu yapıyor. Böylesine faturası büyük bir şeyle yüzleşmek istemiyorlar ama bunun ahiret tarafı da var. Bunu biliniz. Ayrıca komplo teorisi olabilmesi için zanda bulunan kişi veya kurumlarla ilgili daha önce herhangi bir faaliyet ya da girişim olmamış olması lazım. Zaten adamların 5 milyon insanı öldürdüğünün ayan beyan belgesi olduğu yerden ben size bunları aktarıyorum. Bu bir istihbarattır ve Allah'tan bize bir rahmettir. Büyük bir faciayla karşılaşmamamız için. Ne diyorlardı? Mehdi sosyal medya kullanır mı? Size önerimi yerine getirmeyi lütfen unutmayın. Belgeleri TV kanallarına ve CİMER'e gönderin.
O zaman bu uyarıyı yapıp milletimizi uyandırmak adına sosyal medyadan başka bir argüman kalmadığını siz de kendiniz kendi gözlerinizle anlamış olursunuz ve aynı zamanda bu organizasyonun çapını, disiplinini birebir görerek malumat edinmiş olacaksınız. Aşıyı hiç karıştırmayın. Sadece narx.com arama bölümüne viral yazın. Sadece Covid belgelerini gönderin. Ülkemizden 85 bin vatandaşımızı virüs üretip öldüren katilin haber yapılmasını istiyoruz. Bunun duyurulmasını istiyoruz deyin. Karşılık alamayınca anlayacaksınız ki o TV kanalları işbirlikçi doktorlarla aşıları övdüler. CİMER'den karşılık alamayınca anlayacaksınız ki devletin içine FETÖ etkin bir şekilde yerleşmiş ve hala devam ediyor. 15 Temmuz'da bu işin meğer yarısı ayıklanmış. Belki yarısından da fazla. Bu sürecin içinden bizzat geçtiğim için nelere tanık olduk nelere. Siz de katıldıkça anlayacaksınız dönen oyunun ne büyük bir dehşet olduğunu. Sosyal medyadaki o aşı karşıtı manipülatörlere de gönderdiğinizde gazeteci, yazar, doktor hiç fark etmez. Onlar da anlayacaksınız ki aslında milletin aklını bulandırmak, sulandırmak, gerçeği karartmak ve daha nice unsuruyla milleti bu tuzağa doğru yaklaştırmak için şu anda görev yapılıyor. İşte bunların hepsi Deccali'nin birer kollarıdır.
Sen oturmuşsun YouTube'da Mehdicilik oynuyorsun. Ya Mehdi Aleyhisselam'ın YouTube'da ne işi var ya? Ya Mehdi Aleyhisselam'ın YouTube'da ne işi var ya?
Tıpkı bu hoca gibi son derece İslam'a karşı yanlış, aykırı ve insanları yanlış yönlendiren tavırlarına tanık olmuş olsam da %100 onlardan mı değil mi hakkında herhangi bir tetkik yapılmadığı için hataya düşmekten Allah'a sığınırım. Fakat şu bir gerçek ki hakkında bilgin olmayan şeyin ardına düşme. Çünkü kulak, göz ve kalp bunların hepsi ondan sorumludur buyuruyor Rabbimiz. O kişi Resul ve Nebi arasındaki farkı bile bilmiyor o sakalıyla. Yalan Mehdi hadislerini, Kur'an'dan karşılaştırmalarını, Kur'an'da Mehdi'ye inen ayetler olduğunu nereden bilecek? Mehdi'nin yapacağı savaşın ilim savaşı, fikir savaşı olduğunu nereden bilecek? Hiçbirisini bilmiyor. Siz de bunun gibi hataya düşmeyin. Ve maalesef bu konunun dünyada da bedeli var, ahirette zaten var. Onların asıl beklediğini biliyor musunuz dostlar? Mehdi'nin bahsinin geçtiği, onun önünden ve arkasından gözleyicileri vardır, onu korurlar şeklindeki ayetin bir benzeri de bakın nerede karşımıza çıkıyor? Rad suresinde. Onun önünden ve arkasından izleyenler vardır ki Allah'ın emriyle onu gözetip korumaktadırlar. Korunmaya ihtiyacı var çünkü iblis zaten asırlardır yaşıyor. Peygamberimizin soyunu takip ederek Mehdi'nin kim olduğunu da biliyor. Ona çocukken de zarar verebilir. Allah bu savaşın yapılabilmesi için, ki bu aynı zamanda bir daha söyleyeyim sizin üzerinizde de bir sınavdır. Çünkü sizler zihninizdeki kuşku, kuruntu, onların zihninizde daha önceden şartladığı Mehdi bahsindeki tipler size hatırlatılıyor. Ve siz gördüğünüz gerçeklerden gerçek yerine batılı seçerek kendinizin aleyhinde gitmeye zorlanıyorsunuz. Oysa ki doğru olan hakkın, gerçeğin gözünüzle gördüğünün hayrın peşinden gelmenizdir. Ayetin asıl önemli olan kısmı şudur. Allah kendi nefislerinde olanı değiştirinceye kadar bir toplulukta olanı değiştirmez. Allah bir topluma müstahak görerek kötülük diledi mi artık onu geri çevirmeye hiçbir imkan yoktur. Onlar için ondan başka bir veli de koruyucu da yoktur. Bu Allah'ın bizlere açık tehdididir. Baştaki cümlelerin birleşmesi ve sonrasındaki tehdidin alakası şudur.
Kimi deli olduğumu düşündü, kimi alay etti, kimi devlet bilmiyor da sen mi biliyorsun dedi, kimi doktor bilmiyor da sen mi biliyorsun dedi. Lakin görülenler gerçekti, belgeler gerçekti. Resulleri kendilerine apaçık belgeler, deliller getirdiği zaman yanlarında olan ilimle övünüp ferahladılar. Fakat övündükleri ilme dayanarak alay konusu edindikleri şey kendilerini sarıp kuşatıverdi. İşte size az evvel okuduğum ayetteki Allah kendi nefislerinde olanı değiştirinceye kadar bir toplulukta olanı değiştirmez nasihatinin sonucu, o alayların, o çok bilmişliğin sonucu alaya aldıkları şeyin yani aşıların milletimizi sarıp kuşatıvermesi oldu. Ve Rad suresinde dostlar önemli bir ayrıntı daha var. Surenin ismi Rad. Rad Arapça gök anlamına gelir. Şu anda Elon Musk'ın uydusu göklerde biliyorsunuz. Surenin ismi de bu konu hakkında düşünmek isteyenler için aslında ince bir mesajdır. Ahzab suresi 17. De ki size bir kötülük dileyecek olsa, sizi Allah'tan koruyacak veya size bir rahmet dileyecek olsa bunu engelleyecek kimdir? Onlar kendileri için Allah ile beraber ne bir veli ne de bir yardımcı bulamazlar. Rad suresinde Allah bir toplulukla ilgili kötülük diledi mi demişti ya. Burada devamındaki bu ayette size tebliğ etmem gereken bir ayet. Zalimlerin de zaten beklentisi sahte gündemlerle, televizyonlarla, manipülatörlerle, bizden görünen birçok ikiyüzlü maskeli sinsiyle sizleri oyalamak, sizlerin bu konuya adapte olup bunun savaşına katkıda bulunmanıza mani olmak ve böylelikle kendinizi değiştirmemiş olarak Allah'ın verdiği sürenin tamamlanmasını ve operasyonlarını hayal ettikleri şekliyle bitirmenin hedefleridir ve emin olunuz ki çok zaman geçti. Onları yaklaşmakta olan günle uyarıp korkut. O gün geldiği zaman kahırla yutkunurlarken yürekler gırtlaklara dayanmıştır. Artık zalimler için ne yakın bir dost ne de sözü dinlenecek bir şefaatçi vardır. Onlar Kur'an'ı, Kur'an'da zikredilen akıbetlerini düşünmezler mi? Yoksa kalpler üzerinde kilitler mi var? Andolsun ki biz sizin benzerlerinizi, yalanlayıp küfredenleri hep helak ettik. Yine de öğüt alıp düşünen yok mu? De ki bu Kur'an geçmiş ve geleceğinizle ilgili büyük bir haberdir. Bu ayetlerde dostlar bu konuyla ilgili ve buradaki sıralı ayetlerde içinde bulunduğumuz sürecin ta kendisidir. Ayetlerimizi yalanlayanlara gelince biz onları bilmeyecekleri bir yönden derece derece azaba yaklaştıracağız. Onlara bir süre mühlet veriyorum. Hiç şüphesiz benim düzenim, tuzağım çok çetindir. Onlar arkadaşlarında delilikten hiçbir şey olmadığını düşünmüyorlar mı? O sadece apaçık bir uyarıp korkutucudur. Onlar göklerin ve yerin melekutuna, hükümranlığına, Allah'ın yarattığı herhangi bir şeye ve ecellerinin gerçekten yaklaşmış olabileceğine bakıp düşünmüyorlar mı? Bundan sonra artık hangi söze inanacaklar? Dostlar, zihninize üşüşen soru işaretlerinin hepsi videoların içinde var. Kiminizin aklı bu büyüklüğü, bu potansiyeli, bu içinde bulunduğumuz tehlikenin dehşetini akla almasa da, kimisinin hayalindeki gibi olmasa da, bu gerçekten de Allah adına size bir tebliğdir ve içinde bulunduğumuz süreç Adem Aleyhisselam'dan bugüne insanlık tarihinin en büyük fitnesidir. Bu bir yok etme girişimidir ve sizler ve bu sese tanık olan, bu videoyu izleyen herkes bilsin ki sadece siz ve biz varız.
Başka kimse yok. Allah bizim önümüze böyle bir sınav koydu. Biz bu sınavı böyle aşmak zorundayız. Sizler duyurmazsanız duyuracak kimse yok. Gördüğünüz bütün belgeler gerçek. Allah katına çıktığınızda ben inanmadım diyemezsiniz. Adresine kadar verildi. Açıp baksaydınız der. Televizyonların hepsi ondan olur mu demeyin. Niye gönderip denemediniz ki der. Emin olunuz ki bu davete icabet eden herkes insanlığın kurtuluşu adına büyük bir umuttur ve aynı zamanda büyük mutluluk ve kurtuluş olan ahiri kurtuluş içinde kendisini ateşten koruyacak muazzam bir avantaja sahip olur. Bu görev Allah'tandır dostlar. Bu kadar sırrı bilen kimseyi yaşatmazlar. Allah milletimize asırlardır onların dünyada sürdüğü hükmü bitirme emrini verdi. Aşıyı olan oldu artık ne fark eder ki diye düşünebilirsiniz. Rabbimizden bir rahmet olarak aşının detoksu benim elimde. Fakat FETÖ'cü olması şüphesiyle bunu bireysel olarak veremem. Malzemeleri piyasadan toplatırlar, milletimize bir şey kalmaz. İnşallah bu konu duyulduğunda devletimizin milli kanadına teslim edeceğim. Önce milletimizin, sonra dünyanın hayatını kurtaracağız. Yineliyorum ki bu ilahi bir tebliğdir. Benim görevim sizlere duyurmak, bu tebliğe şahit olanların da sorumluluğu sosyal medya hesaplarında paylaşmak ve çevrelerine duyurmak. Resuller müjde vericiler ve uyarıp korkutucular olarak gönderildi. Öyle ki Resullerden sonra insanların Allah'a karşı bahaneleri ve savunacak delilleri olmasın. Allah azizdir, üstün ve güçlü olandır. Hakimdir, hüküm ve hikmet sahibidir.